Tuttur'da çifte kazanç günleri başladı. Kazanan ilk kuponunda yüz T L'ye kadar bonus seni bekliyor. Hemen üye ol, kuponunu yap, bonusunu al. Tuttur, en kral sensin.
Tuttur devam ediyor. Bizim programımıza özel, Tutturanlar Kulübü'ne özel bonuslar vermeye. Bu hafta Tuttur'da çifte kazanç var. Geçtiğimiz hafta bahsetmiştik. Bu hafta biraz daha anlatalım.
Evet.
Hem kuponunuz hem de oynadığınız kupon bedeli kadar para kazanıyorsunuz. yüz T L'ye kadar da hem kupon tutturursanız kazançtan hem de oynadığınız bedelden geri alıyorsunuz. Tuttur'un böyle bir şansı var. Yani kaybetseniz bile kaybederken kazanıyorsunuz diyebiliriz.
Kaybetmek yok işte.
Kaybederken kazanmak. Yani
Yani.
Güzel.
kaybetmiyorsun.
Yeni Malatya Spor Galatasaray. Pazar günü saat on dokuzda Şumudica.
Ha, gelelim fasulyenin, fasulyenin fayda. Şimdi Galatasaraylılara söylüyorum. Bütün bahisçilere söylüyorum. Eğer Fenerbahçe maçında bize operasyon yaptılar, Fener'in önünü açtılar, Trabzon'un önünü açtılar diye düşünüyorsanız operasyon bir maçlık olmaz. Üst üste iki maçlık olur. Tak tak iki maçta doğrarlar, konu kapanır. Tamam. Eğer düşünüyorsanız ve diyorsanız ki bizi doğradılar kardeşim, o zaman Malatya maçını bu şekilde görün. Yok, bir doğrama yok. Ama Aya var hakemi kötü yönetti diyorsanız buraya da omuz masajı gelir.
Ya bak ben sana şöyle söyleyeyim.
O yüzden bu maçların hakemlerine çok dikkat edin.
Ben Galatasaray kazanır. Bir buçuk üstü gol atar tek başına diyorum.
Yani senin dediğine ek olarak vereyim.
Yani en az iki gol atar.
Yani Fenerbahçeliler, Fenerbahçe taraftarı nasıl ki Ali Şansalan'ı Ali Maçalan'ı çevirdiyse ne hissediyorlarsa Galatasaray taraftarı da onu hissediyor şu anda. Onu yok yok oldu oldu.
Bence o kadar olmadı abi ya.
Tamam hissediyor da
Ya o
Hisset,
şimdi şöyle.
ha, his anlamı.
hissetmekten bahsediyorum. Hisset, hissetmekten bahsediyorum
Mesela Ali Şansalan operasyon yaptıysa ben çok eleştirdim biliyorsun.
ben. Hı hı.
Alanya maçında da yaparlardı. Anlatabildim mi?
Tamam tamam ben sana ben Galatasaray'ın da hissettiğini düşünüyorum yani.
Yani biz mesela örnek, örnek, örnek veriyorum.
Ha.
Fener Trabzon maçı son saniyede Max Kruse'nin golünü vermedi Ali Palabıyık. Geldin Alanya maçında Ümit Öztürk işini bitirdi. Rize'de Yaşar Kemal Uğurlu mağlup bitirdin. Geldin Antep'te Alper Ulusoy altı saniye çaldı. Bu işler hep iki maçtır abi.
Ha, sen iki maçlık seri olarak düşünüyorsun eyvallah.
İki maçta bitirirler, sonra güzel güzel helalleşirler.
Anladım.
O yüzden eğer operasyonsa Malatya maçının şu anda biz çekerken daha hakemler belli değil. Perşembe'ye aldı şeyler.
Bu yeni M H K Perşembe aldı evet.
M H K Perşembe'ye aldı. Eskiden çarşambaydı.
Çarşamba açıklanıyordu. Hı.
Ee, yok. Klasik hakem hatasıysa o zaman omuz masajı olabilir.
Ha Şumudica'nın geçen maç sonu söylediği şuydu. E, o kadar çok eksiğimiz var ki kilo verip ben çıkacağım sahaya dedi. E, Yeni Malatya cephesi olarak şimdi e, konuşuyoruz buna.
Valla Malatya'nın oyununu da bir şey görmüyorum ben.
Yok Şumudica şeyi kaybetti.
Bir değişiklik yok.
Momentumu kaybetti yani. E,
Yani normal şartlarda Galatasaray kazanır.
evet.
Tabii Galatasaray'ın da şunu söyleyeyim. Marsilya maçından çıkıp gelecek bir de bu maça. Yani bir de öyle bir e, durumu da var.
Tabii. Çok büyük ihtimalle Fatih, büyük ihtimalle yüzde yüz Fatih Hoca bu maçta olmayacak kenarda.
Evet.
O da var.
Necati Ateş Selçuk İnan ikilisi çıkacak sahaya.
Evet.
Onu da hatırlatalım.
Tek dezavantajı bence o ikili şu anda.
Muhtemelen e, ben hem Galatasaray kazanır hem de üst biter diyorum.
Var mı tahmin?
Ben de anlattığım şartlardan bağımsız Galatasaray kazanır diyorum.
Tamam. Haftanın son maçı pazartesi günü Göztepe Fenerbahçe'yi konuk edecek. Yüksek oranlar çıkmış. Göztepe kazanır üç on, beraberlik üç on, Fenerbahçe kazanır bir yetmiş dokuz.
Fenerbahçe Olympiakos maçından bir, bir çıksın.
Nasıl çıkacak diyorsun?
Mesut İrfan ikisi de gittiyse geçmiş olsun. Allah göstermesin de hani yani.
Sakatlık anlamında mı? Hı.
Çünkü her an birisinin adalesi çekebilir potansiyelde yani bunlar.
Bu arada İrfan Can çok dominant bir orta saha performansı gösterdi derbide.
Evet.
Müthişti, ben çok beğendim. Hakikaten çok beğendim. Yani bu yani siz, ya şimdi sistemin etkisi var mı diyorsun ama maçın adamı, bak maçın en iyisi demek yok yok şöyle söyleyeceğim ben size.
Sistemin etkisi var mı? Yok, soru soruyorum.
Maçın adamı demek maçın en iyisi bu en iyi futbolcu anlamına gelmez. Maçın adamı kimdi? Kim Min-jae'ydi. Çünkü sonuca doğrudan etki etti. Ama onun dışında Galatasaray'ın yakalamış olduğu pozisyonlarda Tisserand'la beraber büyük pozisyon hataları yaptı mı? Yaptı. Bu ondan bağımsız. Bence maçın adamı normal şartlarda İrfan Can olmalıydı. Çünkü dominant performans demek şu. Rakibin de sinirini bozacak bir performans. Boz,
Maçı seyreden bütün Galatasaraylılar İrfan Can'ı çok beğenmişler.
Keşke alsaydık demiş olabilir.
yani keşke alabilseydik demiştir Galatasaray taraftarı.
Demişti. Ben de aynısını düşündüm.
Geçen sene devre arasında oraya buraya yöneleceğimize acaba İrfan Can'ı alalım mı demiş demişlerdir. Ama Göztepe'nin sahaya koyduğu sertlik, sertlikten kastım bu adama sert ama topa sert bir takım Göztepe. Ne olursa olsun. Kayseri maçında da böyleydi. Ee, işte Olympiakos maçı çok önemli.
Önemli.
Olympiakos maçı çok çok önemli. Ee, ama bu kadar büyük bir dominant e, orta saha performansına karşı Göztepe gibi çok açık veren takımlarda dayanamazlar. Çünkü adam işi bitiriyor. Anladın? Bir pas atıyor, tak iş bitiyor. Bir oyunu çeviriyor, tak iş bitiyor. Burada aktörler kim olacak?
Göztepe de duran toptan golü bulabiliyor.
Çok. Berkan Emir'le sürekli buluyor.
Ve Fenerbahçe de duran toptan gol yiyor.
Berkan Emir'in orta yiyor. Yiyor. Ee,
İki tane gol atması lazım Fenerbahçe'nin kazanabilmesi için.
Ben de Göztepe en az bir gol atar diyorum. bir elli civarında oranı var.
Yani Fenerbahçe iki gol atabilir mi? Enner Valencia dönüyor mu abi?
Kolay değil.
yok daha değil.
Bence dönmez. Bir tek Gustavo döner
Değil, daha değil.
Ne
son.
Luis Gustavo'nun dönme ihtimali var.
zaman dönüyor? Luis Gustavo dönmese de olur. Şey ne zaman dönüyor Valencia?
Valencia'nın daha var süresi ya.
Onu iki üç ay demişlerdi abi.
Tam şu an rakam veremem de.
Beşiktaş maçı.
Biraz daha var ya. Büyük ihtimal hedef odur.
Abi Beşik, yani Berisha'yla hayat geçmez be abi.
Ya Berisha Fener Galatasaray maçında iyi oynadı bakma.
Ya ne iyi oynadı bırak Allah aşkına.
Yok yok bayağı alana falan yayıldı. İyiydi ya, iyiydi.
Abi bunların bu işte gol atamayan santraforu sevme işleri de bunlarda çıktı. Bunun, <laughs> bu tip model yorumculardan çıktı ya. Ayağı iyi stoper. Önde basan santrafor. Ya bir gol atsın kardeşim ya. Bir gol vuruşu yapsın kardeşim. Bir bırakın neymiş Halil çok teknik süper falan. Gol yok.
Abi bak Stefan Kuntz Halil'i çözdü.
Ya çok iyi ayak, ayak mükemmel.
Fatih Hoca hala inat ediyor.
Tisserand süper teknik. Bana ne abi? Atılmasın.
Yok Tisserand bak dörtlü savunmaya geçince Tisserand'ın bütün defoları ortaya çıktı yine, onu söyleyeyim yani.
Tabii abi. Ya bana ne abi? İyi stoper dörtlü de oynar, üçlü de oynar, sekizli de oynar, tek oynar. Hep her türlü oynar iyi stoper.
Abi bazen sistem seni iyi de yapar kötü de yapar.
Abi bak.
Öyle değil ya.
Biz artık bak şeyden bıktım ben ya. Yani bu Çok iyi görüşü, oyun görüşü var. Orta saha oyuncusu. Müthiş oyun görüşü var. E Murat Yakın. beş metrekarede oynuyordu böyle. Al ver. Bir daha var.
Burada haksızlık ediyorsun kral. <laughs> Murat Yakın haksızlık ediyorsun.
Yok babacım ya.
Yok.
Yok abi ya.
Yapma etme Allah'ını seviyorsan ya.
Aman abi ya.
Yok.
Yok be abi ya.
Yok Murat Yakın bayağı iyi futbolcuydu abi Murat Yakın.
Neymiş? Yok. Nuri Şahin süper yetenek. Seyrediyorum. otuz senedir seyrediyorum ben. Anlamadım adamın ne yaptığını yani.
Abi,
Babacım topla gidin. Bir gol atın. Top kesin. Bir şey yapın. Net, net, net oyuncu seviyorum ben. Net oyuncu. Net. Santrafor gol atar. Bitti. Bu Berisha gol falan atamaz. Ben sana söyleyeyim yani.
adam Salzburg'da nasıl atıyordu abi peki?
Niye biliyor musun? Niye biliyor musun? Çünkü adamın ceza sahası içine koşma şeyi yok. Abi şimdi kanattan bir oyuncu geliyor. Mesut geliyor mesela. Veya buradan İrfan geliyor. Lan ceza sahasına bakıyorum o adam yok. Hiç kimse yok yani. Hani herif içeriye kesse kimse yok. Niye? Çünkü bunun derdi o değil yani. Derdi geleyim oyuna katkıda bulunayım. Ya bırak kardeşim oyuna başkası katkıda bulunsun.
İyi adam böyle santrafordu zaten ya.
Sen içeri git yok.
<laughs> Forvet'te daha doğrusu.
Ha tabii işte böyle forvetti.
<laughs>
Santrafor değildi.
Böyle forvetti.
Bırak sen golü atana, atana bak ya. Ama normal tipik golcü. Golcü. Gol atı. Striker. Öyle bir adamı yok Fenerbahçe'nin. O yüzden Enner Valencia'yı soruyorum.
Daha var Enner Valencia'nın dönüşü.
Batshuayi ne pres yapıyor baba be. Ne baba gol atsın bana. Bırak abi ya. Abubakar pres mi yapıyordu abi?
Abi adam pozisyonu gelince atıyor yalnız Batshuayi'de ya.
Kim? Atamıyor abi.
Çok kaçırıyor.
Nerede atıyor abi?
Ya kaçırsın abi. Hep kaçırıyordu abi zaten adam.
Yok be abi atamıyor be abi ya baba.
Onu diyecektim tam, hep kaçırıyor.
Yok be abi bana.
Sürpriz değil ki.
Hep e, sürpriz değil ki Batshuayi'nin kaçırması.
Abi santrifor dediğin Babacar. Geldi çat içeri. Öbürüne Diouf. Hastasıyım. Çat içeriye kafayla ayakla.
Mamdiyuf. Hmm.
Gol. Bu al. Okaka. Ne, önde pres yapmasın abi. Bana ne, topu alıp çerçeveye at. Oradaki yere atacaksın o.
Okaka'nın kariyerinde böyle bir sezon yok ama.
Yok ama onu söyleyelim.
Tabii tabii yok.
<laughs>
Yok.
Yani şeydi, Berisha'sıydı İtalyan'ın.
Ama abi yani tam abi şimdi ya bana bana golcü lazım abi.
<laughs> Koşan, savaşan, kaçıran.
Cornelius hastasıyım. Her türlü atıyor adam. Son on dakika soruyorsun atıyor. Baştan oynatıyorsun gene atıyor.
E Fenerbahçe'de ona talipti. Niye almadı abi?
Küsmüyor. Küsmüyor. Abi biz Sörloth'a şey olduk biz ya.
Sörloth'a bir kanalize olundu.
Abi biz hep öyleyiz ki Kolarova üç ay Kolarov'la sol bek almadık.
<laughs> Xabi Alonso, Marcos Senna.
Sol bek almadık. üç ay Kolarov'la yattık. Santrafor almadık. Sol bek almadık. Bir buçuk ay Sörloth'la yattık.
Halbuki Cornelius orada.
Devre arası Ricardo Rodriguez. Çok sayarız. Neyse.
Ne?
Tahmin Ilgaz abi var mı maça?
Göztepe Fenerbahçe maçında mı?
iki bir iki gol atamazsa Fener kazanamaz.
Ben de Göztepe sıfır buçuk demiştim. Bir daha yineleyeyim.
Ha en az Göztepe en az bir gol atar diyorsun sen yani.
Fener'i hiç kestiremiyorum. Şimdi derbiyi kazandı. Bir rahatlama oldu.
Hı hı.
Olympiakos'a gidiyor.
Biz Olympiakos maçında ne olacağını bilmiyoruz. Galatasaray'ı konuşurken de ne olacağını bilmiyorduk bu arada. Onu söyleyeyim.
Olympiakos'a gidecek.
Tabii şimdi akşam bu akşam canlı yayında konuşuruz yani.
Hı hı.
İnşallah bir sakatlık bela olmaz.
Evet. Abi şu üst bir altmış yedi bana gayet mantıklı geldi burada yani.
Üst diyorsun olabilir.
Hı hı.
Mantıklı.
Tamam.
Bilen bilir. Sosyal bahis deyince akla Tuttur gelir. Popüler kuponlar, en çok oynananlar, öne çıkan maçlar hepsi sosyal bahiste. Sosyal bahis Tuttur'da. Tuttur. En kral sensin.